Vallahi bu konularda genel müdürümüz var Futbol AŞ'de sorumlu Ceyhun Kazancı. Kendisine buradan çok da teşekkür ediyorum. Başarılı transferleri yapabildi. Dolayısıyla bu konuları kendisi takip ediyor. Ancak ben de görüş olarak şunu söyleyebilirim. Az evvelki sorunun paraleli yerli futbolcuların ihtiyaç hasıl olması belki bizi bir iki tane daha bir transfer yapmaya zorlayabilir. Ama ağırlıklı olarak bunu yerli futbolculardan yapmamız gerektiğini düşünüyoruz. Ama önümüzde 1 ile 3 futbolcu daha takımımıza katkı verebilsin diye transfer yapma planı içerisindeyiz ama nasıl olacak, nasıl gerçekleşecek zaman gösterecek. Tabii ki tercihimiz bunları listeyi UEFA'ya vermeden önce yapabilmek. Ama ekonomik şartlar gereği de gecikiyorsak da gecikebiliriz. Yani bu konuda böyle bir kesin şeyimiz yok, kararlılığımız yok. Ama tercihlerimiz var. Minimum bir, maksimum 3 tane de kalmak transferde. Yerlilerle bu işi çözebilmenin yolunu açmak. Mümkünse de listeyi UEFA'ya vermeden evvel bunu gerçekleştirmeyi arzu ediyoruz.
İsmail Hürriyet.
Sevgili başkanım, batmış, bitmiş ve kasası temlikte olan bir kulüp devraldınız. Ve o süre içerisinde gençlik aşısıyla birlikte şampiyonluğa ulaştınız ve Beşiktaş'ın değeri olan Sergen Yalçın da bu kadroda önemli bir vizyon verdiniz. Bundan sonraki süreçte bitmiş, batmış denilen temlikte olan kulübü önümüzdeki süreçte yine gençlik aşısı devam edecek mi? İkinci sorum, Fikret Orman geçen gün cevap vermişti. Yani size hitaben konuşma yapmıştı. Ona cevap verecek misiniz? Üçüncü sorum, N'Sakala'nın sağlık durumu nedir? Sol bek alacak mısınız?
N'Sakala'dan başlayalım önce. N'Sakala sevdiğimiz, önem verdiğimiz, geçen seneki şampiyonlukta bize çok katkısı olmuş bir futbolcumuz. Maçta onu o şekilde görmekte inanılmaz derecede olumsuz etkilendim. Herkes de etkilenmiş kötü anlamda. Çok şükür sağlığı şu anda iyi. Raporunu aldık. Umarız milli takım arasından sonra tekrar formasını giyecektir. Görevine devam edecektir. Gençlik aşısı dediğinizde futbolcuların genç olanı mı kastediyorsunuz, yöneticilerin mi?
Evet. Yani <laughs>
Niyeti beni herhalde ben de genç sayılırım. Sen bakma yani.
siz de genç sayılırsınız.
Tamam, sağ ol, teşekkür ederiz. Yani mümkün olduğu kadar tabii genç arkadaşlarla oynamayı çok istiyoruz. Onların forma şansı bulmalarını çok istiyoruz ama hocamıza çok güveniyoruz. Hocamızın tercihleri muhakkak ki doğru olacaktır. Biz malzemeyi kendisinin eline verelim. O da kendi tercihlerini iyi olan, başarılı olacak olana verecektir. Yani birisi Genç birisi yaşlı diye yaşlı olana sen oynama, genç olana gel bu formayı giy demek herhalde ne bize ne adalete ne de Sergen Hoca'nın vizyonuna uygun değildir. Başarılı olan herkes formayı hak eden herkes formasını giyecektir.